Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle A D'nin hayatı yani Artun ve Deniz hayatına hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma.
İlk videomuz tanıtım videosu olsun diye böyle bir video başlangıcı yapalım dedik.
Ben Deniz.
Sen Deniz anlat nasıl bir videolar çekeceğimizi.
Evet arkadaşlar, kanalımızda ürün tanıtımları, yani sporla alakalı, onun harici hayatımızla ilgili güzel videolar çekmeyi planlıyoruz inşallah. Mesela öncelik olarak işte kaykayla başlayacağız, bisiklete geçeceğiz, basketbol gibi sporlar ve de yaptığımız faaliyetler, hayatımızla ilgili pek çok şeyi size aktarmayı düşünüyoruz. Evet, söz sende Artun.
Hatta arkadaşlar ilk videomuzda size sürpriz bir şeyimiz var. İlk videomuzu hemen yollayacağız bu videodan sonra. Bu videoyu böyle tanıtım gibi yapalım dedik. Çünkü ilk videomuz olacak. Yani böyle <laughs> olacak arkadaşlar diyeyim. Söz sende Deniz.
Evet, yani şimdi bazı sorular oluyor işte. Kanalda tam olarak ne yapacaksınız ya da işte nerelerde gezeceksiniz, neden maske takmıyorsunuz bile diyeceksiniz ama yani şu an şöyle söyleyeyim. Şu anda burada kimse sokakta değil. Açıkçası bulunduğumuz yerde bir site.
Burası sokak değil diyelim arkadaşlar.
Yani bir site, lojman gibi bir yer.
Site.
Ama şöyle bir şey var. Burada şu an sokakta kimse yok. Yani biz dışında ve benim kardeşim dışında, şu an kendisi de yanımda.
Aynen arkadaşlar.
Ee, bizler dışında şu an kimse yok. Yani.
Ee, arkadaşlar işte böyle bir başlangıç yapalım dedik. İnşallah böyle düzgün bir başlangıcımız olur. Yani size bunları diyeceğiz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.